Bu bedende doğmayı ben istemedim. Her zaman insanların kalıpsal bakışları fiziki olmasa da ruhsal dünyamda dışlanmış biri olarak hissetmemi sağladı. Güzelliğimi genlerimden alıyorum ama benim için dış güzelliğin hiçbir önemi yok. Bunu yaşayarak hissederek gördüm. Çok güzel arkadaşlarım oldu. Yanlış anlaşılsın istemem ama çirkin denecek arkadaşlarım kadar iyi olmadılar. Annem Antalya'ya tatil yapmaya geldiğinde tanışmış babamla. Birbirini sevmişler ve evlenmişler. Annem Rus, babam Antalya yerlisi bir adam. Tabii her iyi şeyin sonu olduğu gibi bu evlilik de bitti. Ben annemle yaşamaya başladım. Babamla sık sık görüşsek de annem benim için hayatımda daha önemli bir yer kaplıyor. Babam Müslüman, annem de Hristiyan. Zaten boşanma nedenleri de babamın ailesi yüzünden olmuş. Baskı, sürekli baskı. Bir yerden sonra annem dayanamamış, babama seçim yapmasını istemiş. Ben ise size anlatacağım olayların sonuna kadar ateist olarak yaşadım. Dinin benim için bir anlamı yoktu. Belki annemle babamın yaşamından dolayı böyle olmuşumdur ama bilmiyorum. Senelerce kendimi kalıplara sokmadan rahat hissettim. İlkokuldan liseye kadar sürekli parmakla gösterilecek güzelliğim başıma bela oldu. Çünkü sürekli kız arkadaşlarım bir erkek uğruna arkadaşlığımızı bozdular. Bir noktadan sonra kendimi arkadaş kavramına soyutladım. Liseye kadar da bu şekilde devam etti. İlk dönem çok arkadaşım oldu ama anlayacağınız sebepten, kıskançlıktan hepsini bitirdim. Etrafımda erkekler tarafından sürekli bir ilgi vardı. Bu da kızları benden uzaklaştırıyordu. Her şeyi doğrusuyla içimden geldiği gibi yazacağım. Bunun yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Bekir'le lisenin ilk yılın ikinci döneminde arkadaş olduk. Dış görünüş olarak çirkindi ama benim için kalbinin güzelliği yetiyordu. Samimi, düzgün biriydi. Doğru olana doğru, yanlış olana yanlış derdi. Her zaman samimi şekilde konuşuyordu. Diğer erkeklerin aksine olduğu gibi görünüp öyle hareket ediyordu. Yapmacık hareketleri yoktu. Okuldaki diğer öğrenci arkadaşlarımız Bekir'le olan arkadaşlığımızı hep eleştiriyordu. Bekir de bundan rahatsız olsa da duymamazlıktan geliyordu. Bekir benim aksime dindar bir ailenin dindar oğluydu. Ara sıra muhabbeti benim ateist olmama getirip şakalar yapardı. Beni ikna etmeye uğraşırdı. Şakasına canım sıkkın olduğunda şu şakayı yapıp beni güldürürdü. Allah yoksa şu dağları kim yarattı? İkinci sınıfta arkadaşlığımız benim nezdimde kardeş ilişkisi gibi olmuştu. O okula evinden gelip giderdi. Ben servisle birkaç sefer evine annesinin çağırması üzerine gitmiştim. Beni çok beğendiğini söylemişti. Tüm bunlar bir de Bekir'in zamanla değişen bakışından sonra ona bir söz vermesini istedim. Tutmayacağını bile bile ama en azından bu sözün bir duvar olmasını istiyordum.
Bekir, bak olur da bir gün beni arkadaştan öte görürsen lütfen bunu bana söyleme. Seni çok seviyorum. Arkadaşlığımıza zarar gelsin istemiyorum demiştim. O bu sözünü son sınıfa kadar tuttu. Üniversite hazırlıklarının başladığı sene bu sözünü bozdu. Ama bunu o kadar kibarca söyledi ki ona kızmadım. Eğer hayata olan bakışım uygun olsa Bekir'den iyisini bulamazdım. Bekir'le her şeyi konuşurdum. Hangi üniversiteye gideceğim, ne iş yapmak istediğimi. O da sırf benim yüzümden benimle aynı üniversiteye gidebilmek için sabahlara kadar çalışmaya başlamış. Ben bunu aynı üniversite seçimlerini yaptığımızda gördüm. İlk defa onun bu hareketini iyi bulmadım. Aynı üniversiteye gitmesek de arkadaşlığımız devam ederdi. Bu kadarı fazlaydı ama kader işte benim kurtuluşumda onun vesilesiyle oldu. İkimiz de aynı üniversiteyi kazandık ve okumaya başladık. Bu dönemde Bekir'e tavır koydum. Yan yana gelmeyerek onun yaptığı hareketin ne kadar yanlış olduğunu gösterdiğimi düşünüyordum. Bir yandan annemin de onayı ile ajanslara başvurular yapıp modellik yapmaya başladım. Bu dönemde arkadaş çevrem değişti. Bekir'le olan iletişimim en aza indi. Yeni çevrem gerçekten yapmacık insanlardan oluşuyordu ama yapacak bir şeyim de yoktu. Kendimi toplumdan ne kadar soyutlayabilirim ki? Zamanla ben de o yapmacık insanlara dönüştüm. Günleri gülerek geçiriyordum. Ama gün sonunda evimde mutsuz şekilde otururken buluyordum kendimi. Bana olan ilginin tamamı beni var eden düşüncelerim ve fikirlerim değil, doğduğum, içine girdiğim bedenin güzel olmasıydı. Daha küçük yaşlarımda benden büyük kişilerin ilgisi beni hep rahatsız etti. İlk senemi bitirip Antalya'ya döndüğümde yüzsüzlük yapıp Bekir'i aradım. Yaz boyu beraber eğlendik ve gezdik. Bekir'i o yaz affettim. Yaptığımın saçma ama gerekli olduğunu biliyordum. Okula döndüğümüzde Bekir'le arkadaşlığım devam etti. O yapmacık çevreye onu da aldığımda arkadaşlarımın ona baktığı bakıştan rahatsız oldum. Bekir yanlarında hep güldü. Benim evim ondan daha uzak olduğu için ilk o indi otobüsten giderken gözlerini sildiğini görünce ne hissettiğini anladım. Bunun üzerine birkaç kere aradım ama açmadı. Biliyordum ağladığını ama bilmemi istemiyordu. Akşam geri dönüş yaptı ama yalan söyledi. Duymamışım, dersteydim, sessize almıştım diyerek geçiştirdi. En azından her şey benim için iyi giderken o gün size bu yazdıklarımı anlatmama neden olan başlangıca kadar. Akşam her şey normal şekilde geçmişti. Rüyamda karanlık bir yerdeydim. Başı ya da sonu yok bu karanlığın. Her an izleniyor gibi hissediyordum. Bir süre o karanlıkta boş boş yürüdüm. Karanlığı aydınlatarak birisi yanıma geldi. Daha önce görmediğim bir erkekti bu. Yanıma geldi ve benimle konuşmaya çalışıyordu.
Ama sesini duyamıyordum. Korkuyordum. Korkumdan da ondan kaçmaya başladım. Ama ne kadar koşarsam koşayım beni takip ediyordu. Sürekli yüzü gözümün önüne geliyordu. Sabah uyandığımda korkudan titriyordum. Neden böyle bir rüya gördüm hiçbir fikrim yoktu. Evden çıkmaya korktum. Okula gitmedim. Akşama kadar evde oturdum. Ara sıra kendimi rahatlatmak için Bekir'le konuştum. Akşama kadar kendimi rahatlattım ama akşam yine aynı tarz rüya gördüm. Bu sefer bir evdeydim ve onunla aynı masada oturuyordum. Ne yapacağımı bilmeden odadan kaçmaya çalıştım ama kapısı kilitliydi ve o kişiyle uyanana kadar aynı ortamda bulundum. Sabah ilk işim Bekir'i aramak oldu. Sağ olsun beni evden aldı. Onun sayesinde cesaretimi toplayıp okula gittim. Yaşadıklarımı Bekir'le paylaşmak istiyordum. Bir his buna engel oluyordu. Akşama kadar iyi kötü günü geçirdim. Akşam yine aynı kabusu görürüm korkusuyla olabildiğince geç saatlere kadar uyuyamadım. Tek başıma evde olmak her an beni tedirgin ediyordu. Dayanamayıp uyuduğumda tekrar kabus gördüm. Ben o kişiden uzak durmaya çalıştıkça kalbime korku doluyordu. Konuşmaya çalışsam da sesini bir türlü duyamıyordum. Beni korkutmaktan başka bir şey yapmıyordu. Ne zarar veriyor ne de bana dokunuyordu. Yine Bekir'i aradım. Okula onunla gittim. Bir noktadan sonra ihtiyaç haline döndü bu durum. Bekir gelemem dese evde kalırdım. Evde sürekli huzursuz olduğum için eve kız arkadaşlarımı davet etmeye başladım. Ama bir gün kalan bir daha gelmem diyordu. Arkadaşlığım bile bozuluyordu. Yavaş yavaş çevremde insan kalmamaya başladı. O gün akşam evde yemek yerken durduk yere bardak düşmeye, lambanın patlaması dayanma limitlerimi doldurdu. Bekir'i arayıp bana gelmesini istedim. İlk başta uygun olmaz falan dedi ama ısrar edince geldi. Salonda ona yatacak yeri hazırladım. O gece kalmayacağını düşünerek gelmiş, yanında pijama falan yoktu. Biraz sohbet ettikten sonra derdimi anlattım. Korkuyorum, sürekli kabus görüyorum. Bu yüzden gece burada kalmanı istedim. Kabul etmek istemedi ama zorlayınca tamam dedi. Aslında ona en büyük kötülüğü ben yapıyordum. Düşünün, size aşık birisi var ve yanınızda en uzak duygularla sizinle orada duruyor. Yatma vakti geldiğinde normal kıyafetleriyle yatmaya kalktı ama ben ona kendi pijamalarımdan zorla giydirdim. İlk defa neşem yerine gelmişti. Onun o komik hali. Kendisi de mutlu oldu. Yatarken düşününce anladım nedenini. Yok falan derken birden ruh hali değişmişti. Açıkça nedeni belliydi. Kıyafetlerime sinen kokuyu almak bile onu mutlu etmek için yeterliydi. Yattıktan sonra normalde olmayan bir şekilde rüyama gelen o kişi bana bağırmaya, vurmaya başladı. Öyle sert vuruyordu ki acısını iliklerime kadar hissediyordum.
Yüzünün şekli, her şey değişiyordu. İnsana benzer hiçbir yanı kalmadı. Onun bu görüntüsü tarifi imkansız bir korku veriyordu bana. Sürekli onun elinden kurtulup kaçmaya çalışıyordum. Ne kadar hızlı olsam da onun hızı her zaman benden fazlaydı. Her yakaladığında sert bir şekilde vuruyordu. Uyandığımda en son onun beni tuttuğu şekilde kendimi sıkarken buldum. Bedenime vurduğu her yer acıyordu. Acaba bunu ben kendi kendime mi yapıyorum diye düşündüm. Ellerimle kendi kollarımı öylesine sıkmıştım ki izi kaldı. Bedenimin ağrıyan yerlerine baktığımda ufak ufak morluklar vardı. Dediğim gibi modellik yapıyordum. Bazen bikini, bazen de iç çamaşırı gibi kıyafetlerin çekimi vardı. Bedenimin bu haliyle bunu yapamadım. Olursa kıyafet çekimi, olmazsa eve dönüyorum. Bu kadar rahat yaşamamı sağlayan da kendi kazandığım para. Bekir o günün sabahı, akşam bir rüya gördüm. Adamın teki sabaha kadar benimle uğraştı dedi. O bunu deyince bugün de kal demek ona haksızlık olacaktı ama korkudan dedim. Tamam ama kıyafetlerimi alayım dedi. Bu şekilde Bekir benimle yaşamaya başladı. Evde sürekli lamba patlıyordu. Bardaklar kırılıp eşyalarım kayboluyordu. Bir noktadan sonra delirdiğimi düşünmeye başladım. En azından okulum bitene kadar bunu saklamaktı niyetim. Psikoloğa gidecek vaktim yoktu. Eğer gidersem okulu bırakmam gerekirdi. Kendi paramla okuyorum sonuçta. Bekir ise sırf benim yanımda olabilmek için evde olan bu rahatsızlığa dayanıyordu. Onun halinden ve tavrından anlıyordum. Bir gün şu konuşmayla duygu yıkımına soktu beni. Gerçek adım Türkçe isim değil. O yüzden kendime Yağmur diyeceğim. Söylememem için de kendimce nedenlerim var. Yağmur, uzun zamandır konuştuğum sınıf arkadaşım çıkma teklif etti. Ben de kabul ettim dedi. Normalde onun adına sevinmem lazımdı ama nedense buna tepkisiz kaldım. Kendime itiraf edemediğim bu duygu neydi? Bunu düşünmem lazımdı. Akşam başımı yatağa korkuyla koymuşken bunu düşünmeye başladım. Vardığım sonuç birisi beni ondan koparmasının duygusuydu. O ne düşünüyordu, ne yapacaktı? Hiçbir fikrim yoktu. Ama bir şey çok belli. Kız arkadaşı beni ve Bekir'i aynı evde kaldığımızı öğrenirse daha başlamayan sevgili hayatları başladığı gibi biterdi. Gece o rüyama giren kişi ilk günkü halinde sakin şekilde yanıma geldi. Ben korkuyla yere oturmuş içime sinmişken başımı okşadı. Bana zarar vermedi. Onun varlığı bile beni korkutmaya yetiyordu. İlk fırsatta Bekir konuyu açtı. Yağmur, burada kaldığımı kız arkadaşım öğrenirse problem yaşarım. Ben evime gideyim dedi. Resmen ona yalvardım. Eğer evine davet edersen o gün git ama diğer vakitlerde burada dur. Tek başıma bu evde kalamam dedim.
Bekir, bu halin normal değil, hasta mı oluyorsun dedi. Ne demek istediğini anladım. Deliriyor musun demeye getirdi konuyu. Kendime itiraf edemediğim şeyi o söylemişti. Yapmamam gereken bir şeyi yaptım. O tam evden giderken kolundan çekip onu öptüm. Kendisini yere bırakıp ağlamaya başladı. Bu tepkiyi hiç beklemiyordum. Kafamda binlerce soru dolaşıyordu. Bu tepkisi neden olmuştu? Anlamaya çalışıyordum. Birkaç dakika ağladı. Başı eğik şekilde, bunu neden yaptın bana şimdi? Ben sana olan hislerimi bastırmak için onca şey yapmama rağmen tam kurtuldum dediğim noktada neden şimdi bana bunu yaptın? Tam da silmeye başlamıştım. Şimdi o sönen ateşi tekrar yaktın. Şimdi nasıl ben senin bu halinden faydalanıp bir ilişkiye başlayayım? Hem beni sevip sevmediğini bile bilmiyorum. Yalnız kalmamak için yaptığın bir şeyse gitmemem için kullanıyorsan beni, dedi. Kahroldum. Bekir, ne diyeceğimi bilmiyorum ama ne olur beni yalnız bırakma diyebildim sadece. Bekir gözyaşlarıyla gitmekten vazgeçti. Bir köşede ben, diğer köşede Bekir ağlıyordu. Cebinden telefonu çıkarıp kız arkadaşını aradı. Yaptığı konuşma onun ne kadar doğru bir insan olduğunu bir kez daha görmemi sağladı. Kız arkadaşına aklında biri varken seninle vakit geçiremem, sana ihanet olur diye bir konuşma yaptı. Telefonu kapattı. Kendi yaşadıklarım yetmiyor gibi onun hayatına müdahale ediyordum. Sene bitene kadar o korku dolu günlere benimle katlandı. Yaz ortasında aramasıyla hayata tutunmamı sağladı. Dediğim gibi o zamanlar inancım yoktu. Ailesiyle konuşurken konu açılmış, yaşadıklarımı anlatmış. Ailesi de tanıdık bir hoca var, gelmek isterse haber verelim demiş. Oldum olası sevmezdim böyle şeyleri. Hoca gelirken açık saçık gelmesin, başını örtsün demiş. Ben vazgeçmişken Bekir'in ısrarıyla kabul ettim. Her şey hazır olduğunda Bekir beni evden alıp hocanın evine götürdü. Adam evinden girip çıkana kadar bir kez olsun yüzüme bakmadı. Ama yine de konuşup içinde olduğum durumu çözdü. İlk olarak oturup konuştuk. Derdimi anlattım. O başı önünde dinledi. Tamam kızım, ben anladım durumu dedi. Bekir'e ve kendi eşine kolumdan tutmalarını söyleyip dua etmeye başladı. Nasıl anlatsam, o okurken sesini duyuyordum ama sanki uyumuş gibi kendimi o karanlık dünyada buldum. Karanlığın ortasında tüm çirkinliğiyle bir varlık zincirlenmiş şekilde öfkeyle bana bakıyordu. İlk defa sesini duyduğum o andı. Bana sürekli seni öldüreceğim diyordu. Hocanın sesi huzur verse de onun görüntüsü o huzuru bozmaya yetiyordu. Ben onu izlerken yanımdan beyaz giyinimli iki tane yaşlı adam onu zincirlerinden tutup sürükleyerek götürdü.
O varlığı sesini duyamayacağım kadar uzağa götürdüler. O kaybolduğunda sanki üstümden tonlarca yük varmış da kalkmış gibi hissettim. Gözlerimi açtığımda önümde bir kap vardı. İçi simsiyah sıvıyla doluydu. Fark ettim ki onu ben kusmuşum. Adam kurtuldun kızım dedi. Tüm bu olanların anlamını sordum. Bana aşık olan yüzün sahibi bana büyü yaptırmış ama büyüyü yapan eline yüzüne bulaştırmış. Bekir'e döndüm baktım. Ben söylemedim dedi. Adam uzun uzun konuştu. Kızım oku, okuduktan sonra inanmak istemiyorsan yine inanma dedi. Ama aklında bulunsun. Bu yaşadıkların sana örnek olsun. Vesilen olur belki dedi. Bekir'le oradan ayrıldık. Ona sarılıp teşekkür ettim. Uzun bir zaman sonra ilk defa özgür hissetmiştim kendimi. İlk işim Kur'an'ın Türkçesini alıp okumak oldu. Okudukça nedenle büyük bir hatanın, günahın içinde olduğumu gördüm. Tüm geçmişime tövbe ettim. Yeni bir sayfa açtım hayatıma. Okula döndüğümde ilk işim o çocuğu aramak oldu. Uzun uğraşlarla buldum. Okulu bırakmış, sonrasını bilmiyorum. Belki o cezasını bulmuştur ama kötülük içinde iyilik yapmış oldu. Bekir'in tüm duygularına rağmen zamanla onunla arkadaşlığımı bitirmek zorunda kaldım. Bu hikayenin de sonuna geldik. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.